An düzeldi tamam.
Şimdi donuyor mu? Şimdi düzeldi mi? Tamam.
Kubani en son ben bir ara keşfette gördüm.
Şimdi ben Emir Bakili olmasını sevmiyorum evlenmenin, biliyor musun?
Ama en son keşfette gördüm Kübra'nın babası istemiyordu.
Aynen. Yok, o yalan. Yalan haberlere inanmayalım. Yani niye yalan haberlere inanmayalım?
Ya ben Esra Erol'da gördüm sizi.
Hülya şimdi arkamızda şey çıkaranlar var. Her şeyi çıkaranlar var. Yani sahte baba ya bu donuyor ya. Bir dakika buraya. Of.
Evet ya donuyorsunuz, konuşamıyoruz.
Ha şimdi düzeldi. Şimdi şöyle bir şey var. Ya, hakkımızda yalan haberler çok çıkartıyorlar. Hakkımızda yalan haberler çıkardıkları için ve babası gerçekten de çok farklı mizah açıdan beni vurmaya çalışıyor. Ve ben de zaruri ve mecburi olan muhabbetlere gelemem. Benimle güzel konuşacaklar. Ben bir insanım. Benim bir kalbim var. Zamanında ve geçmişinde yaptığım hataları insan yüzüne vurmamak lazım değil mi? Öyle değil mi? Şimdi ben bir hata yaptım. Hatta hata yapmadım. Başıma bir talihsiz olay geliyor ortamda. E şimdi cezaevine giriyorum ve çıktıktan sonra bana o hatayı yapmışım gibi ve sanki o suçu işlemişim gibi benim yüzüme vuruyorlar. Bu olmaz. Bu yanlış olur. Ve kalkıp da ben kızını seviyorum ve kızının bir dediğini iki etmiyorum. Kızın da beni seviyor. Ve kalkıp sen bize şiddet eyleminde biz bir insanız.
Abdullah şöyle canım benim bak. Şimdi ikiniz de gençsiniz, tamam evlenin ama anne babaların rızası olsa daha iyi olur.
Tabii.
Gidin elini öpün ya bir orta yolu bulun ama böyle olmaz ki.
Tabii ki de. Tabii ki de, tabii ki de bak empati kuralım. Şimdi ben de bir baba biriyim. Ben de baba olacağım. 4 ay sonra benim de çocuğum olacak. Ben zaten diyorum ki babası zaten ya ben zaten diyorum babası haklı diyorum bak.
Ya senin de bak çocuğun olacak, sen kabul eder misin böyle bir şey?
Bak burada hemfikiriz. Babası haklı ama şimdi seni istemeyeni sen ister misin?
Ya belki kendini sevdirirsen ister, belki o da sana güvenmiyordur.
Ya abi sevdiremezsin diye bir şey yok.
Hani belki kız, belki onu üzeceğinden korkuyordur.
Sevdiremezsin diye bir şey yok. Adam hep dövüyor, sövüyor, istemiyor. Hep bir yuvayı yıkmaya çalışıyor. Yuvayı yıkmaya çalışıyor. Ha, şimdi diyeceksin ki yuvayı onarmaya çalışıyor ama şimdi diyorsun ki yuvayı yıkmaya çalışıyor. Ya kardeşim yuvayı yıkmaya çalışıyor ama o orada canlı yayında herkesin içinde nikah kıymasını istiyorum diyor. Nikah koyduktan sonra yuvayı yıkmaya çalışacak. Göreceksin.
Ama niye sana güvenmiyorlar ki ben onu anlamadım.
Ya tek benim için değil. Kübra'nın asla evlenmesini istemiyorlar. İlk evliliğinde de Kübra kaçtı.
Neden Kübra aşkım? Niye baban izin vermiyor aşkım?
İstemiyor, istemiyor. Bunu da kendisi söylesin.
Ya istemiyorlar ki mesela ben ilk eşimle mesela o zaman sevgili dönemindeyken görüntülü görüşme yapıyordum iş çıkışı. O zamanlar zincir marketlerde çalışıyordum.
Oradan işte mesela ilk oradan görüyor veya artık oradan iş yerinden birisi mi söylüyor bilmiyorum. Bir şekilde haberi oluyor. Oradan işte benim telefonumu elimden alıyor, beni dövüyor, sövüyor, saçımdan çekiyor. Daha tanımıyorsun, bilmiyorsun. Belki benim iş arkadaşım, belki patronum.
Baban mı yaptı?
Evet.
Aynen öyle. Ve kardeşi bir kere bile 53 yaşında bir kere bile çalışmıyor, onu çalıştırmıyor. Ve sağlıklı kardeşi var böyle şey gibi, babayit gibi. Kardeşi bir kere bile çalışmıyor. Kübra'yı çalıştırıyor zorla. Elindeki parayı alıyor gidiyor faturaları ödüyor. Kardeşinin faturalarını ödüyor, anladın mı? Kardeşine bakmakla yükümlü. Niye kardeşine bakıyorsun ki? Yani niye kardeşine bakıyorsun? Kardeşinin eli ayağı tutuyor. Gitsin çalışsın diyor.
Ama işte keşke anne babanın rızasını alsanız ya.
Ya anne babanın rızasına biz almışız ama onlar vermiyor. Onlar
Senin ailen ne diyor? Senin annen baban ne diyor Abdullah?
benim annem babam diyor ki ben diyor senin gibi bir anne baba görmedim diyor hayatımda diyor. Kübra yanlış anlama diyor. Senin ne annen ne annen ne baban ne baba diyor. Yani benim annem, hayır benim annem babam ama Hülya benim annem babam hep davet etmişler.
Ya onlar da iyidir de belki hani.
Kalkıp diyor ki Kübra'nın annesi. Yok benim orada ne işim var? Biz canavar değiliz ki biz. Tamam Kürt olabiliriz. Doğulu insan olabiliriz. Siz de Laz olabilirsiniz ama şimdi burada Kürt, Laz'ı, Laz, Kürd'ü çekememez.
Ya Abdullah şimdi şöyle güzel bir şekilde bir araya gelin.
Biz hepimiz insanız. Müslümanız elhamdülillah.
Mesela bir dakika ailesini de ikna edin. Ailesi de gelsin. Yani bir kere artık belli ki ayrılmayacaksınız. Bir de hamileymiş zaten. Yani ailesi de yanında dursa ama senin için belki diyorlar çalışmıyor ondan dolayı kızıyorlarmış.
Hülya onunla alakası yok. Kurbane vallahi onunla alakası yok. Sana şerefime namusuma diyor.
Eviniz barkınız var mı düzeniniz sizin?
Ya var Can bunlar önemli değil ki. Şu an yok ama bunlar önemli değil. Önemli olan ne biliyor musun? Birlikte kuvvet doğar. Eğer birbirimize ben sadece o aileden saygı istedim. Maddi manevi hiçbir şey istemedim. Dedim ki babacım dedim sayın babacım bak Kübra'nın dedim ve dedim çocuğumun dedim geçtim Kübra'nın dedim sağlık durumu için. Lütfen dedim bize beni dedim saygı göster bana. Beni dedim yalandan sev dedim Kübra mutlu olur. Ama dedim sen dedim gelip dedim her defasında beni döver söversen Kübra dedim üzülüyor. Kübra dedim ağlıyor olmaz.
Ya keşke barışsanız yazık ya.
Ya istemiyorlar ki Hülya ben ne yapayım? Beni istemiyor ben de istemiyorum artık bu saatten sonra ne yapayım?
Ya kimse istemez istemez.
Yani
Zorlanmıyor tabii.
Kübra babanı aileni ikna edemiyor musun?
Ya işte ben her zaman güzellikle konuşuyorum mesela diyorum sen mesela güzel yaklaşman lazım diyorum.
nikah yarın arkadaşlar.
Program sonrası ben
Yarın nikahınız mı var?
Aynen yarın gidip müracaatta bulunacağız. Nikah başvurusu alacağız. Kimse inanmıyor ama ben inandıracağım yarın merak etmeyin.
herkes görür yani.
Aynen.
Aa.
Aynen öyle.
Hani arkadaşlar artık bir de hamileymiş yani zaten evlenecekler yani. Başka ne olacak?
Yani.
Ama diyorlar şey diyorlar Abdullah sevmiyor diyorlar. O yüzden nikah yapmıyor diyorlar. Bak öyle diyorlar.
Ya Hülya Allah aşkına bak, benim eşim bir anneden babadan ziyade benim eşim bana ana baba oldu. Bak ben el ve ayaktan düştüğümde astım hastalığına yakalandığımda düştüğümde eşim yanımdaydı. Ben eşimin ailesinden ve eşimden hiçbir maddi manevi talepte bulunmuyorum.
Gel, gel sen bak.
Sadece eşimin sevgisini açım ve eşimin sevgisine bağımlıyım.
Ben
Ben eşimin her zaman eşimin gönlümde ve gönlümün içinde prenses eyledim. Ben bak çocuğumu kabulleniyorum, eşimi kabulleniyorum. Şimdi benim eşim bir programa çıktığında sol ayakkabısını giymeden çıktı. Niye biliyor musun? Dedi ki ayakkabı bir eştir dedi. Benim dedi eşim yanımda değil dedi. O yüzden dedi sol ayakkabımı giymek istemiyorum. Ya beni nasıl ağlattı orada Hülya biliyor musun? Allah'a inancın olsun.
Ya valla bilmiyorum Abdullah, senin bu kızın değerini çok bilmen lazım ya.
Yani ya ben değerini ben başımın üstüne taç yapmışım onu, taç.
Biliyor zaten.
Ben zaten değerini bildiğim için zaten yanımdan gitmiyor, ayrılmıyor. Ailesinden korkuyor, diyor ki siz diyor benim yuvamı yıkacaksınız. Ya bir babasının yanına oturmuyor, bir çay kahve içmiyor ya korkudan. Niye git diyorum, gitmiyor. Bana diyor ki senin diyor bilmediğin şeyler var. Ben oraya gidersem diyor beni diyor döverler, öldürürler diyor, çocuğumu diyor düşürürüm. Ben oraya gidersem diyor kısıtlama koyarlar diyor. Ben oraya gidersem diyor senden ayırmak için ellerinden geleni yaparlar diyor.
Ya sağ takipçimiz oldu.
Tamam. Hı.
Ya geliyorum Abdullah, dur geliyorum.
Tamam Can. Bir gün o bu mallarını donmalarını yemeye geleceğiz ha.
Nerede yaşıyor?
Ya çok güzel gözüküyor.
Ha,
İyi bakıp gelecek misin Çağla?
tamam. Kubane nerede yaşıyor? Neredesin?
Ben İstanbul, siz neredesiniz?
Aa biz de İstanbul'un. İstanbul neresi?
Beylikdüzü.
Harbi mi? Aa burnumuzun dibindesin.
Siz neredesiniz?
Şeyde Haramidere.
Haramidere neresi oluyor?
Hemen bir o Molof şey var ya, Marmara Park var ya.
Evet.
Hemen o az aşağısı.
Marmara Park burası 5 dakika 10 dakika.
Tamam hemen yakınız şey diyorum. Sen çocuğun seninle.
Abdullah diyorlar kıza peçete falan sattırıyormuş. Gerçekten mi?
Ya bak Hülya şimdi bak şöyle bir şey var. Ben burada TikTokçuluk yayıncılıkla yapıyordum. Şeye çıkmadan önce, Esra Erol'a çıkmadan önce belli bir kitlem vardı. Biliyorsun Şeymus Bebeksi yarim var ya Şeymus.
Evet.
Onlarla takılıyordum. Ben o zamanlar maddi manevi durumum az çok iyiydi, tamam mı? Neyse ben evlendikten sonra ailesi tarafından benim hep işim bozuldu. Babası geliyor işimi bozuyor. Ben de sermaye yapabilmek için bak benim ailemden, kardeşlerimden, çevremden ben borç para istemedim. Utandım. Hani minnet eylemek istemedim kısacası. Gittim ben de peçete aldım, peçete sattım. Bir peçeteye 10 tanesi 25 TL alıyordum. Bir peçeteye 30 TL satıyordum bir tanesini.
Ya beraber mi sattınız onu tek mi sattı?
Her neyse benim eşim bana dedi ki Aşkım dedi, bir elin nesi varsa iki elin sesi var dedi. Sen dedi bu kadar dedi kalkıp fenomenliğini dedi, hadi dedi onu geçti. Kalkıp dedi bu kadar güzel muhabbetini dedi ortaya koyuyorsun dedi, peçete satıyorsun. Benim dedi yüzümden dedi durumun dedi kötüleşti. Ben dedi sana destek olmak istiyorum. Ve dedi beni evde bırakma ne olursun. Biz 1,5 ay boyunca peçete sattık. O da giyim alalım pazara çıkalım diye. Şimdi bu dilencilikse tamam dilenciyiz diyorum. Bir şey demiyorum ben. Peçete satmak dilencilik mi?
Ya değil tabii ki değil ama
Ama Hülya ben kimseye minnet eylemedim. Kimseden para istemedim. Bir de Allah elime, bir tek Allah elimi açtım. Kimseye elimi açmadım ki. Kimseden yardım istemedim. Kimseden para istemedim.
Abdullah peçete satıyordunuz, kazanıyor muydunuz peçete işinden?
Ya günlük 700-800 TL kazanıyorduk. Eşimin günlük 300-400 TL sermaye parasını ayırıyordum. Geri kalan parayla da sana yemin ederim canım bak bir şey çekmesine rağmen almıyordum. Ama eşimin canını çekerse diyordum. Aşeriyor canı bir şeyler. Daha bir de 2,5-2 aylık hamileyken. O zamanlar peçete satmaya başladık. Yani bu. Ama kalkıp abartıyorlar. Yok işte sanki bir senedir satmışız. Ya kardeşim ayıptır böyle şeyler. Bize yakışmaz.
Ya pire evet.
Size hiç yakışmıyor ya. Yani.
Siz şimdi İstanbul'da nasıl kira ödüyorsunuz Abdullah?
Aha başladık yani. Bu sefer babam bitti, Hülya başladı.
Bana kiranız ne kadar?
Can kiramız 13 milyar bizim.
Uygunmuş.
İşte anne babayla yaşıyoruz. Anne babayla yaşadığımızdan dolayı
He ailenle yaşıyorsunuz şu an.
aynı ortaklaşa veriyoruz ya kirayı. O yüzden 13 milyar.
He tamam tamam öyle söyle tamam.
Yani benden 13-14 milyar çıkıyor benden ayda. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Gidiyorum giyim satıyorum. Yani TikTok'tan bir şeyler çalışıyorum.
Ama bence Kübra'nın ailesiyle bir araya gelin ya, yazık ya.
Ya ben bir araya gelmek istiyorum ama hep beni dövüp sövüyorlar. Ben bu saatten sonra gelmiyorum.
Abdullah ama sen de onlara karşı biraz daha ya ılımlı ol, saygılı ol, bir barışın yani.
Onlar hep sürekli işte algılı küfürlü olarak yapmış.
Ya bunu Kübra söylesin. Ben daha ne kadar olayım? Kübra lütfen söyler misin?
O mesela bilmiyorum programı izlemiş misindir bilmiyorum.
Ben gerçekten
Mesela elini öpmek istiyor, yakınlık göstermeye çalışıyor. İşte sen benim elimi öpemezsin. İşte bazı küfürler müfürler ediyor. İşte bazı ithamlarda, suçlamalarda falan bulunuyor.
ya insanın zoruna gidiyor.
Öyle işte.
Kübra yanlış anlamadı. Bir de
Vallahi keşke Kübra'nın ailesi de gelse senin ailen. Yani birlik olsanız da bir şeyler yapsanız. Böyle olmaz ki ama hangi devirdeyiz?
ya yok.
Niye böyle?
Ya bizim aileler bir araya geldiğinde kendileri hep konuşma taraftarı.
Ben anlamadım.
Hep konuşurlar. Konuşmaları bitmez. Bizimkiler icraat gösterdi. Bizimkiler yatak odamızı aldı. Evimi dizdiler. Onu yaptılar, bunu yaptılar. Ama bunlar hep konuşuyor. Ailesi hep konuşuyor. Ve kendileri de konuşmuyor. Babası 2-3 erkek topluyor. Birilerini topluyor. Geliyor babası susuyor. Yanındakiler konuşuyor. Kardeşim bu kızın babası sensin yani. Niye dayısı amcası konuşuyor ki?
Niye bir komşu konuşuyor ki? Sen konuş.
Belki ailen barışmak istiyor, akrabalar mı acaba izin vermiyor?
Ya dayısı amcası tutuyor, müdahale ediyor. Babasının aklını bulandırıyor. Dayısının amcaları, tamam mı? İlk çocukları istediği kişiyle evlenebildi ama Kübra istediği kişiyle evlenemiyor. Kübra'ya yasak.
Ama şimdi Abdullah anne baba duası da çok önemli. Şimdi onları ikna etseniz, bir araya gelseniz, güzel bir nikah yapsanız, küçük bir düğün aile arasında böyle daha güzel olur. Anne baba duası olmadığı zaman o yuva yuva olmuyor maalesef.
Tamam da Hülya, biz onu istiyoruz ama kendileri istemiyor, istemiyor, istemiyor. Bir ayrılalım mı? Olmasın mı? Çocuklar
Ne istiyorlar yani, ikna olabilmek için ne istiyorlar mesela?
ya ikna olmak için istemiyor. Nikah kıysak da istemiyorlar bizi. Kıymasak da istemiyorlar. Beni istemiyorlar. Ne yapayım? Eşim de diyor seni beni istemedi, biz niye isteyelim diyor. Günah.
Abdullah yani bilmiyorum bir şeyler yazıyor ya, tabii söylemek istemiyorum da öyle bir şey var mı acaba?
Ne yazıyor?
Ya söylemeyeyim ya, yazıyorlar ne bileyim diyorlar.
Uyuşturucu diyor. Ondan sonra hırsız diyorlar. Ondan sonra gasp diyorlar. Ondan sonra mekanda çalıştırmışım diyorlar. Ondan sonra peçete sattırdım diyorlar. Dilenci diyorlar. Ya abi neler neler diyorlar.
E tamam ama şöyle diyelim ki öyle şeyler de var arkadaşlar ki her şeyi geçmişte bırakıp geri temiz bir sayfa açabilirler yani, o da var.
Yalandan bağıran ihbarlara bile inanmıyorlar.
Şimdi anne baba da bir gelip destek olması lazım.
Ya Can yapsak tamam diyeceğim ya. Hayır. Hülya böyle bir şey yapmadık. Yapsak tamam diyeceğim. Yapmadık yani. Yapmadığımız bir şey niye yaptık diyelim şimdi.
Ya şimdi anne baba da yanlarında durmasa daha kötü olur. Dursalar daha güzel olur tabii.
Biraz insan bağlanıyor yayına.
Ya Hülya benim takıntılı hayranlarım vardı veyahut da arkadaşlarım vardı biliyor musun? Eskiden.
Ne?
Onlar benden ayrılmak istemiyordu. Onlar takıntılı benim aileme kadar, yedi ceddime kadar arayıp biz Abdullah'la barışmak istiyoruz. Bizi barışırız, ne isterseniz yaparız diyen insanlar bunlar. Ve onlar yayını açtılar. Ben normalde eşimle de canlı yayın yapıp peçete sattığım zaman söylüyordum zaten. Peçete satıyoruz idarelikten. Bunu söylüyordum. Oradan videoları kesitli olarak da alıyorlar. İhbar arıyorlar Esra Erol'u. Oradan söylüyorlar. Diyorlar ki böyle böyle diyorlar. Ben söyledim, kabullendim yani. İki eşimle de
Ama şey Abdullah diyorlar kızın babası nikah istiyormuş aslında. Nikahı yapın o zaman.
tamam yapacağız zaten.
Nikahta keramet vardır.
Yarın müracaatta bulunmaya gidiyoruz işte.
Nikahta keramet vardır. Belki anne baba o zaman
Nikahta keramet vardı ya bizde şey var. Hamarat var neyse Allah.
ya belki anne baba o zaman inanır, onlar da yumuşar yani.
Ben devam edelim. Bekle geliyorum şimdi.
Meltem su getirir misin?
Tamam getiriyorum aşkım.
Kübra nikahınızı kıyın aşkım, artık sen de hamilesin. Kaç aylık şu an?
5.
Ay Allah analı babalı büyütsün inşallah. Mutlu musun sen?
Ya mutluyum gerçekten yani.
Ki biz her şeyi de ortak yapıyoruz. Mesela ev işleri olsun. Her şeyimiz birdir yani.
Ama sen bir ailenle konuşsan sonuçta senin annen babandır. Anneler babalar çok evladının sesini duyunca dayanamazlar.
Bak,
Sen böyle tek başına mesela konuşsan kimseyi araya koymadan bir arasan, bir konuşsan.
ben işte onu da yaptım. Mesela yayın sonrasında ben babamla da konuştum özel olarak. 10-15 dakika falan.
Aşkım anne baba duası önemlidir. Bak onlar olmasa bir yuva olmuyor anladın mı? En azından belki yanında dururlar. Nikah kıyın.
Ve onu kıyacağız zaten. Yarın gideceğiz. Ayarlayacağız. Başvuru işlemlerini falan geçeceğiz. Zaten ben babamla yayın sonrası da konuştum. Hani dedim sen şimdi ön yargılı
Kübra çok temiz saf birine benzemiyor mu? Çok saf ve temiz birine benziyorsun. Kıyamam ya.
Teşekkür ederim.
Bir de çok güzelsin.
Ha, teşekkür ederim. Sen de çok güzelsin.
E şu an kaynananlar falan var değil mi? O evde.
Efendim?
Kaynananlar, kayınbaban hepsi o evde mi şu an?
Ya onlarla yaşıyoruz evet.
Onlar seni seviyor değil mi?
Ya onlardan yana bir sıkıntım yok yani. Onlar kendi çocukları gibi şey yapıyor. Hani onlar beni istememezlik yapmıyor zaten.
E vallahi arkadaşlar şimdi anne baba da seviyor. Tamam şimdi çocuğun geçmişi tamam belki şey yazıyorsunuz bir şeyler de düzelebilir yani. Neden düzelmesin ki? Dünyanın en kötü insanı da olsa yani düzelebilir aslında. Ailelerde olan olmuş kız hamile. Yani düzelebilir her şey bence.
Böyle ben yayın sonrası babamla da konuştum. Mesela o biraz ön yargılı, sinirli mesela bazı teşekkür ederim.
Aşkların en güzeli buyur lütfen. Rica ederim.
Suçlamalarla konuştuğu için ne oluyor? Sinir siniri doğuruyor. Mesela o ona karşılık veriyor, o ona karşılık verince gerginlikler oluyor. Bunlar da böyle devam ediyor işte.
Evet.
Oh,
E siz hep yayın açıyor musunuz? Yayıncı mısınız artık?
Ben zaten yayıncılık yapıyordum burada.
oh, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim aşkım. Afiyet bal şükür olsun kurban oldum. Zaten yayın açıyorduk biz burada Hülya. Ha,
Aa iyi.
gel sen de bir tane daha PK atalım.
E hadi bakalım.
Sen nerede gördün bizi?
Ben sizi şeyde TikTok'ta gördüm keşfette.
He, ondan sonra geldim merak ettim he.
Yok hoca söyledi. Hoca Serbest hocayı tanıyorsunuz.
He.
Ha.
O da sizi seviyor, o söyledi. Ben zaten sizi gördüm keşfette bu. Ben televizyon izlemiyorum ama ben burada gördüm.
Aynen o Serbest Hoca aynen PK atıyor bize de ben kabul etmiyordum da.
Baktım ki
Ama madem öyle tamam istekte bulunursa ederim daha.
Niye hoca iyi biri ya, sizi seviyor. Ya şimdi şu ben de keşfette gördüm. Baktım Esra Erol'da falan olaylar olmuş, oradan gördüm.
He. Oldu.
Ama işte Abdullah bu ön yargıları biraz
Ben senden vazgeçemem. Seni kalbimden silemem. Arkadaşlar gönderdiğiniz danıtlar Allah razı olsun. Danıt alabilir miyim danıt? Bugün danıtları tamamlayacağız arkadaşlar.
Ay inşallah. Artık dua edelim.
İnşallah vallahi. Vallahi danıt alalım mı? Şey olur ya.
Normalde biz hedeflerimizi hep tamamlardık. Bir tek bu danıtta böyle oldu yani.
Tamamlar inşallah. Danıta var ya bilmem bilmem ne tövbe estağfurullah.
Bir tek öyle denk geldi aşkım.
Aynen öyle aşkım. Oh. Daha da nasılsınız arkadaşlar? Efendim.
Ya gece diş ağrısından hiç uyuyamadım.
Abi, sen mi ben mi aşkım? Benim işim çok kötü ağrıyor ya.
Bir de dişlerimiz aynı yerde <laughs> olması da ayrı bir durum.
Ha vallahi ya. Bizim her şeyimiz ikiz arkadaşlar.
Yani
Ben hala.
güzel de bu kadar orta göz.
He vallahi ya. Doğru söylüyorum.
<laughs>
Aa, arkadaşlar. Aa, arkadaşlar. Of ya. Abi var ya.
Bu nedir ya?
Of ya.
Urfa'nın neresi diye soruyorlar sana aşkım.
Aşkım sen cevap ver. Ben dişim ağrıyor benim. Ben cevap vermiyorum.
Neydi?
Siverek aşkım.
Siverek. Urfa'ya da gideriz aşkım.
Gideceğiz aşkım. Arkadaşlar dişim çok kötü ağrıyor. Bakın. Çürük var dişimde. Çürük. Dişimde çürük var. Simsiyah olmuş bu dişim. Dişim simsiyah. Aa, dişim arkadaşlar. Nasıl ağrıyor arkadaşlar dişim var ya. Nasıl ağrıyor?
Ya işte ya bak şimdi yayında atıp tutuyor şey yapıyor. Millet onları görüyor yazıyor işte.
Ben çıkıyorum, kapatıyorum aşkım. Ben bunları çekemem ya. Tamam ben çıkıyorum.
Sen şimdi onlar söylene takıyorsun. Bunlar arkadaşlarına, akrabalarına, karısına, çoluk çocuğuna laf söyleyemiyorlar. Geliyorlar burada klavye delikanlılığı yapıyorlar.
Beni de canlı canlı gördüklerinde fotoğraf çekilmek istiyorlar.
Evet.
Siz ne çeşit insanlarsınız la? Bu nedir ya?
<laughs> Aşkım.
Herkes yolunda güzel kardeş. Bana müptezel diyorsun, herkes yolunda güzel ha, tamam mı? Evet.
Kardeşler çatlıyor musunuz? He? Profilime girip o kadar işsiz misiniz?
Çatırtı sesi geliyor.
Çatladı sesi değil mi?
Duyuyor musun?
He geliyor. Çıt çıt diyor. Oh. Menemen de güzel olmuş.
Hmm. <coughs>
Yarın nikah başvurusuna gidiyoruz arkadaşlar.
Evet. Şimdi millet inanmıyor ama gitmedik mi biz zaten bir gün önceden gitmediğimizi söylüyoruz zaten. Öyle değil mi?
Kardeşim gitmediğimizi zaten kabulleniyoruz. Ya canımız sıkıldığında gitmedik diyoruz ya da gitmek istemedik diyoruz ya da bir şey oldu diyoruz. Ya da şu oldu diyoruz. Biz söylüyoruz yani gerçek neyse onu söylüyoruz. Yalan söylememize gerek yok.
En azından sizin gibi burada şey yazıp yolda görünce aa pardon bir fotoğraf çekilebilir miyiz <laughs> demiyoruz yani.
Evet. Yani. Kurban verene. Aşkım.
Hı.
Benim şeyim nerede atletim nerede?
Almanya'dan selam, aleyküm selam, hoş geldin.
Ve aleyküm aleyhisselam. Tony.
Evet, su bardağı yok ama kocaman kavanozda suyumuz var. Buyurun. Buyurun lütfen.
Oh. Tony. Tony.
Beyazlar içinde ne kadar tatlı.
Arkadaşlar biz kapatıyoruz. Var mı isteğiniz arkadaşlar? Polis niye polis onu anlamadım. Polis. Alican Aslan hoş geldin. Teşekkürler ederim. Sağ ol kardeşim, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir açarız, bir 10-15 dakika yine açacağız. Biraz kişisel ihtiyaçlarımızı giderelim. Yine gelelim.
Biraz dinlenmem lazım.
Evet, dinlenme molası. Sizi seviyorum. Sizi seviyoruz.
Saygılarımızla lütfen.
Evet, saygılarımızla lütfen. Saygılarımızla lütfen. Canlarım benim. Çık geldiğimizde adam görevini